Dikkat etmemiz lazım büyüklerimiz bizimleyken. Hiç çıkmadım diyebilirim neredeyse dört ay kadar bir süre. Yani o da maskelerle belki ufak tefek alışveriş için, bir hava almak için, normal hayatı bir <laughs> hatırlamak için.
Evde nasıl vakit geçirdi peki?
Biraz kendi kendime işte yoga yapmayı öğrendim falan. Kendi başıma kendimi keşfettim. İşte saçlarımı kendim boyuyorum evde. Manikürümü kendim yapıyorum. <laughs>
Ya biz de ilk görünce böyle hani daha da zayıfladığınızı gördük.
Güzel oldu ya.
Öyle
Ben kendi imajımı kendim yapacağım artık. <laughs>
Yeni albümüyle ilgili bilgi alalım. Çıkmaya hazır olduğunu duyduk.
Bitti artık, hazır. Çok az, sonuna geldik. Masteringler yapılıyor. Ondan sonra da zaten şirkete yolluyorum. Artık basım aşaması bir yaklaşık maksimum bir ay içinde çıkmış olur diye düşünüyorum.
bir belli bir tarih var mı şu anda?
Rapçi sevgilisi Misha Michael'la olan ilişkisini soralım diyoruz şimdi de. Nasıl gidiyor aşk?
Sizin için.
Bayağı bir yılı, bir yılı devirdik ama çok taze. Çünkü birlikte aynen.
Gözlerinizin içi gidiyor direkt şu an.
<laughs> Güzel gidiyor çünkü çok şükür. Ee, sağ olun. Müzisyen biriyle birlikte olmak tabii benim için çok büyük avantaj oldu. Hayatlarımız aynı.
Beraber de çalışıyorsunuz.
Tabii albümün prodüktörü o oldu. O yüzden e, tabii tabii dokuz on tane parçanın altyapısı ona ait.
Tabii ki şarkılarda yapmışlar.
E, o yüzden ben de şu an Gülşen'in yaşadığı konforu yaşıyorum. <laughs>
Peki bu mutlu giden ilişki bir evlilikle taçlanır mı kısa zamanda?
Ya mutluluğun evlilikle bir alakası yok bence. O yüzden ben zaten ilişkimde e, mutluysam, sorumluluk sahibiysem. Ben zaten ilişki kadınıyım. Hani e, uzun ilişki seviyorum. Mümkünse güzel gitsin, hiç bitmesin. O yüzden de güzel gittiği zaman zaten evli gibi davranıyorsun. Takılmıyoruz yani öyle şeylere.
Kağıt üzerindeki.
Aynen.
Yıllar sonra barıştığı Demet Akalın'la arası nasıl onu soralım. Bu süreçte eminiz görüşememişlerdir.
Görüyorsunuz yani hiçbir şey izin vermiyor görüşmemize. <laughs> Ama telefonlaşıyoruz, haberleşiyoruz. Şimdi televizyon programı yapıyormuş, duydum zaten, haberleştik, konuştuk.
Mustafa Denizli'nin kızı